Vallahi ben motoru süremeyince pat pata bindim. Göktürk yanımda. Su şişelerimiz, pat pattaki abiler. Benim motor da önde bir yerde gidiyor. Şöyle. Evet. Aşkım da arkadan takip ediyor bizi. <laughs> Evet Göktürk, nasıl, zevkli mi? <laughs> Çok zevkli.
Senin kaskın nerede?
Vallahi çok zevkli.
Nerede abi kaskın?
Benim motorum da arkada. Abimiz getiriyor. Öyle gidiyoruz biz de pat patta. Acayip keyifli. Tabi biraz demirin üstünde oturduğumuz için sıkıntı ama olsun, güzel. Bu arada arkadaki benim bebeğim. Benim motorum. Vallahi aşkım geliyor arkamızdan. Hadi görüşürüz bebeğim. Bay bay. <laughs> Vallahi çok zevkliymiş. Bu arada doğa manzarası çok güzel. Kardüz Yaylası'na gidiyoruz. Çok güzel manzaramız. Bu arada Heyelan bölgesindeyiz.